Selam.
Selam, hoş geldin Reyhan.
Arda Vap. Selam Ferit, selam chat ve bir kez daha dinleyelim. Abi bu arada bu çok şey olmuş ya. İlginç olmuş gerçekten. Ben bunu izledim. <laughs> Peki bir şey soracağım. Neden bu şarkı? Keşke cover yerine kendileri yazsalardı. O kadar yazıyorlar kendi müzisyen Neo Castro falan.
Tamam uyan abi, geldik.
Ahmet'in şu cool çabaları ya.
Daha ilk dakikada
<laughs> Kal ya. Bir adam.
İçinde ben varım, beni gören yok.
Glamorgal 5000 bit. Bana oradan bir bıçak, Ceren yengemize bir çiçek lütfen demiş. Hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ ol 5000 bit için. Eyvallah. Eyvallah, çok teşekkür ederim hocam 5000 bit için. Halil Delevere. Sektöre hoş geldin Ferit. Buradan chat slow yediği anda tüm modların amına koyayım dediğimde permanent ban atan tüm modların tekrar cebine koyayım. Seviliyorsun demiş. Teşekkürler canım, sağ ol.
İçeride kalmışım.
Bir yer var orada çok iyi bak. Burası bak. Geliyor bak.
Ama geri dönemem.
Çok ciddi ve önemli şeyler olacak vermiş gibi tribe girmişler ama hiçbir şey olmuyor.
Aynen abi. <laughs> Niye bu kadar kasmışlar anlamadım yani. Plak mı yapıyorlar abi?
Bu aralar ev arkadaşımla çılgınlar gibi pub bakıyoruz da çok para lan. O değil de Johnny eve Glandal'da gitti. Kel artık kod veremeyecek. Sad but true.
O hareketler falan. Ha, değil mi şimdi onlar geliyor. Adamlar yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Anca konuş. Bu şey gibi. Messi böyle oynuyor oynuyor veya böyle bir futbolcu oynuyor oynuyor. Bir laf edince adamlar oynuyor. Sen ne yapıyorsun? Anca oradan konuş. Futboldan futbol oynadığın yok. Mertcan Aydoğan. Bu arada ev arkadaşımla çılgınlar gibi pug bakıyoruz da çok paralan. O değil. Abi şeylere bakın, barınaklara bakın, barınaklara bakın. O değil de Johnny ve Glandal da gitti. Kel artık kod veremeyecek. Sed Batru. Mertcan çok teşekkür ederim canım. Çok sağ ol. Abi şunu yapmakta ben anlamadım. Ne şey var? Niye bu kadar kasıyorsunuz anlamadım ya.
Ama klip olarak gerçekten güzel olmuş. Hani ciddi anlamda şey, zaten Onurcan çekmiş bunu. Onurcan'ın bu tarz şeyleri, yapımlarını ben daha önce de görmüştüm. Baya güzel yani.
Yeni bir hayat,
Çekiş açıları falan baya cool gösteriyor yani.
savaşmak
Kıskanma. Arda Vap, bir adam varmış, içinde Ahmet varmış. Sen nasıl varsın Ahmet, başka neler diyorsun?
ama geri dönemem.
Anlamadım. Ali Esmer 21 subscribe olduğun için çok sağ ol. Erdem Demirbaş hoş geldin. Prosperi 13 aydır 14 olacaktı ama neyse, seviliyorsun abim demiş. Çok teşekkürler canım. Çok sağ ol. Eyvallah.
Ama geri dönemem.
Bu arada müziği tersten dinlediniz mi? Herhangi bir şey çıktı mı? Dinleyen var mı tersten? Dinlemek lazım çünkü. Herhangi bir şey çıkabilir. Sessiz izleyince daha cool. <laughs> Baba.